Ya da sokakta öldürmeye yönelik adeta bir katliam yasası var ve sizler utanmadan, sıkılmadan bu kanun teklifinin adına hayvanları koruma yasası diyorsunuz. Daha da ilk cümleden itibaren burada bir problem var. Bunun hangi maddesinde hayvanları korumayı hedefliyorsunuz? Bana bir anlatın lütfen. Şimdi bu kanun teklifini okurken gerçekten kanım dondu. Özellikle beşinci madde, on beşinci madde, sonra kanun teklifi üzerinde konuşacağız zaten. Ama inanın hem bu kanun teklifini hazırlayan hem de bununla ilgili saha araştırmasını yapan Sayın Yenişehirlioğlu adına üzüldüm. Neden mi? Belli ki hiç tanımadığı bir sokak hayvanının başını okşayıp onunla bir sevgi bağı kuramamışsınız. Üzüntülü bir anınızda o an karşılaştığınız bir hayvanın sevgisiyle avunmamışsınız. Neye sevindiğini ya da neye üzüldüğünü bilmeden sadece siz seviniyorsunuz ya da üzülüyorsunuz diye sizinle aynı duyguları paylaşan sokaktaki bir canlıyla maalesef bağ kuramamışsınız. Sayın Yenişehirlioğlu ve bu teklifi hazırlayan milletvekilleri, size kızıyorum. Çok öfkeliyim çünkü binlerce canlının canına kastedeceksiniz. Gidiyorsunuz. Ama aynı zamanda sizin için üzülüyorum. Tamam. Sizin için üzülüyorum ve size de acıyorum. Tatmadığınız, tatmadığınız, tadamadığınız bir duyguyu öldürecek olduğunuz için kızıyorum. Size öfkeleniyorum ama inanın daha çok da sevgisizliğinize kızıyorum. Şimdi maalesef bu sokak hayvanları sorununu olabilecek en ilkel şekilde ele alıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya sokak ya sokak köpekleri ya da sokaklarda saldırıya uğrayan çocuklar can verecek. Sanki ikisinden birini seçmek zorundaymışız gibi sahte bir gündemin içine hepimizi çekime gidebilirsiniz tabii ki. Tabii tutama. Hiç problem değil. Tutamıyorsun. İnsan güvenliğini önceleyen arkadaşlarımız sanki hayvan düşmanıymış gibi muamele görüyor. Sokak hayvanlarının yaşam hakkını savunanlar ise insan güvenliğini hiçe sayıyormuş gibi lince maruz kalıyor.